Değerli Kova ve yükselen burcu Kova olanlar, önemli bir haftadayız. Bu hafta çok önemli kavuşumlar, kareler var gökyüzünde ve bunlar sabit grup burçlarda olacağı için önemli ölçüde sizi etkileyebilir. Özellikle Kova burcunun ilk 10 gününde doğmuş bir kovaysanız eğer veya yükseleniniz varsa bu derecelerde zaten yeni aydan da özellikle ilişkiler bakımından, sosyal statünüz bakımından ortaklık, evlilik gibi konular gündeminizde yer tutacak ve bu hafta önemli kavuşumlar dediğim mesela salı günü, pazartesi, salı, çarşamba daha etkili olmak üzere ev, aile, miraslar, yaşam yeriyle ilgili ani değişimler söz konusu olabilir. Doğum haritanıza, yaş grubunuza, doğum yılınıza göre tabii bunlar değişecektir. Ve bu hafta önemli bir güçlü etkimiz Güneş ve Jüpiter arasındaki önemli açı da bu ilişkilerinizi şifalandırabilir, iyileştirebilir. Sürpriz kazançlar da getirebilir. Ortaklı işlerinizden veya eşinizin, eşinizin işinden de dolayı yeni başlangıçlar, girişimler bu yönde olacaktır. Yeni ortaklı projeler mesela, yeni bir işe girmek için önemli bir süreci. Gerçekten hayatınızın çok önemli bir sürecinden geçiyorsunuz değerli kovalar. Ve pazartesi günü baktığımızda banka, finans, ödemeler gibi konular, belki biraz daha vergilendirme sistemleri veya bankalarla olan konular daha çok aktif olurken salıdan itibaren ise salı, perşembe arasında seyahat, ticari konular, oradaki anlaşmalar olabilir. Hukuki süreçler mesela mahkemeli durumlar olurken eğitimle ilgili gelişmeleri de bekleyebilir. Orada yeni adımlar atabilirsiniz. Perşembe, cumartesi arası hayatınızda önemli ciddi konular yer tutacaktır. Belki aileniz olabilir. Aile içindeki üstlendiğiniz sorumluluklar olabilir. Mesela bir şirket olabilir veya genel aile üyelerini bir araya toplamak, onlara yeni açıklamalar yapmak, bir fikir beyan etmek veya kariyeriniz, iş hayatınız, çalışıyorsanız eğer mesleki durumlar, orada önemli gelişmelere yer bulabilir. Önemli bazı kararlar alma aşaması da getirebilir bu hafta. Ciddi kararlar alabilirsiniz dediğim gibi önemli, eğer doğum haritanız etki alıyorsa hayatınızın yönünü değiştirecek kararlar alacaktır bunlar. Pazar gününden itibaren daha gökyüzü sakinleşiyor. Parasal anlamda, ilişkiler bakımından, sağlıkla ilgili konularda daha sakin, daha relax bir hafta sonu. Ama bu hafta genelinde, özellikle hafta sonundan itibaren tabii ki Satürn'ün Mars'la olan Zorlayıcı açılar. Fikirlerimizi açıklarken daha sakin, daha sade üslupla mesela davranmak daha doğru olacaktır. Daha akılcı, daha mantıklı yaklaşmak. Özellikle Perşembeden itibaren aslında Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte bu anlamda birazcık daha hani bizi kontrollü hale getirecektir. Ani, fevri çıkışlar, beklenmedik kararlar almamakta bu hafta fayda var. Daha sakin, daha güvenli olmakta, uzun vadeli düşünmekte ve alacağımız kararları veya fikirleri biraz daha uzun vadeye yaymakta fayda var değerli kovalar. Biraz daha risk, hani çok risk almak, evet risk alabiliriz bu hafta. Önemli maddi konularda bilhassa genel olarak hepimiz, ama o riskleri mümkün olduğunca hani daha güvenli şekilde almakta fayda olduğunu söyleyebilirim. Mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.